Gel abi. Piramit. Şu an piramidin Eray uyumuştur şimdi. <laughs> Şöyle koyalım. Şimdi abi anlatıyorum. Bu ne piramidi biliyor musunuz? Bu yapacağımız piramit ee, potansiyel piramidi. Potansiyel. Tamam mı? Ama bu yayıncılık potansiyeli değil.
En yüksek potansiyel.
Potansiyelden kastım yayıncılıkta yükselişi değil. Müzik olabilir, işte menajerlik olabilir, halkla ilişkileri olabilir, konuşma üslubu, hani potansiyelli biri. Anladınız mı?
Ulaşabileceği en son şey.
Evet.
Evet.
Bu burası Allah'a havale. Havale. Allah'a havale.
Evet.
Burası <laughs> havale. Ee, burası bu otobüs. Hayır, otobüs değil burası. Burası burası şey. Ne olsun? Asansör olsun.
Yeni şey de ekleyebiliyorsun.
İn çık in çık. Asansör. Asansör. Burası düzenli. Düzenli. Anladım. Düzen, düzenli. Ee, düzenli bir e, ilerleyiş. Burası da e, burası star, burası star adayı. Bir kademe daha koy. Nereye koyayım oğlum daha? Star belli zaten. Şimdi düşünüyoruz. Bak başlıyoruz. Adil. Adil sen Allah'a havale. Allah'a havale. Hatta Allah'a havale değil abi. Adamın düzgün işi var. E, yaptığı işi iyi yapıyor. Burada Adil. Ahmet'im. Star adayı. Ali Mert Atay. Ali Mert Atay star adayı. Ama üşengeçlik var. E, potansiyel var yani. E, Alp'im. Alp'im buraya koyarım.
Kendine göre mi yapıyor? Evet, yo yo bu farklı bir şey. Farklı bir şey, şey yapıyorum şu an. Ee, Anıl A- Anıl da burada. Apokalipser. Apokalipser. Apo burada. Bu neyin? Potansiyel sıralaması. Apo'nun potansiyeli çok yüksek. Ananı. Yüksek potansiyelli ama sıkıntı şu. Bir yayıncılığa bırakıyor. Bir K P S S'ye hazırlanıyor. Anladın mı? Star adayı olabilmesi için o yolda ilerlemesi lazım. Bir şey yapmıyor. Zeki ama çalışmıyor. Aynen öyle. Ee, Apo'yu da buraya koyarım. Ayberk Babur. Ayberk de buraya. Baran'ım. A, Baran müzik konusunda Baran ciddi el alıyoruz. Birazdan müzik konusunda. Müzik konusunda üretken ama bir sonuç yok. Sonuç vermeye başlıyor. Senin ilk dönemlerde öyleydi. Ama benim ilk dönemlerde de gene ben yayıncılığa devam ediyordum ya. Müzik konusunda alıyorum. Yani bu seviyede üretkenlik yaparsa star adayı olur. Yani müzik konusunda ilerler. Ee, ama şu anda elimizde pek bir örnek yok. Tek bir örnek var. O da yeni çıkacak şarkısı. O yüzden e, şu anlık burada. Yeni başlamış olması hep devam edeceği anlamına denk gelmiyor. O yüzden e, şu anlık burada. Barış. Ee,
Barış Çetebi şu an yükselişte. E, yaptığı G T A R P sunucuları ve şu an uğraştığı R D R P sunucusuyla bayağı bir yüksekte, yükselişte.
Burası böyle hatta.
Kendini çok geliştiriyor.
Barış'ın olacağı yer bura. Bir şeyler başlangıcı var. Ba- Ba- Baran'la aynı yani. Çok iyi bir... Bu, bel, bu ne amına koyayım ya. Ben burayı görmemiştim. Ee, R P ile beraber bir ivme yakalandı. İyi bir ivme. İvmenin ilerisini görmek lazım. Şarkı çıkardı ivme. Ali Mert, Ali Mert katman ya direkt. Hani Ali Mert çok derin. Hani Ali Ali'yi nasıl yorumlayacağımı bilemiyorum. Bağlantı aynen. Burayı bağlantı kuran insan bu. Burasıyla da buraya da kolay bağlantı kurabilen tek insanlardan biri. Yani bir iki kişi sayarım. Bekir Gedik. Bekir Gedik potansiyel Beatmaker gibi ya. Star Maker. Mega canavarı, E B A canavarı. Menajer. Niyazi. Niyazi yorumluyorum. Niyazi düzen adamı, düzeni toparlamaya çalışan. Ee, Niyazi burada. Derin, baron yani düzeni sağlıyor. O yüzden çok yukarıda olsa düzeni sağlayamaz. Düzen adamı yani bu. Eskiden de ilk zamanlardı. Niyazi artık on iki dedim uyuyor oğlum. Samet. Buranın adını unuttum. Bu, buranın adı yok bende. Şuranın adını bura neydi?
Allah'a havale.
Allah havale. Çağatay Akman. Abi Çağatay Akman zaten star. Ananı sikeyim. Ama şey durumu var. Çağatay nerede? Çağatay'a ne diyeceğiz ki abi? Yo, adam zaten star. Bu listeyi ben yapamam. Bu liste be- benim yapabileceğim liste değil. İnsanlarla aram bozulur. Ayıp olur. Sercan Zurna bir sıkıntıyla karşılaştı. İlk kimi arar? Hazır mısınız? Bu. Dızcı. Dızcı aramam. Ahmet'i ararım. Bekir'i de ararım. Ebo'yu sonradan ararım. Ee, Baran'ı da ararım. Eray'ı da ararım. Usta'yı şurada ararım. Aybo'yu ararım. Apo'yu şu taraflarda ararım. Adil'imi Adil'i arayamam. Genelde Adil siktir lan, ne gerek var lan, pek yapar. Anıl'ı böyle ararım. Samet'i o kadar şey yapmıyoruz. Gerçekte o kadar görüşemiyoruz. Ali'yi ananın Ali'yi ararım.
Barış'ı bu seviyede ararım. Niyazi ya Niyazi sorunuma sorun katar oğlum. Niyazi Niyazi sorun çözmez ki, sorunu katlar. Şuraya koyarım. Çağatay'ı Çağatay'ı aramam. Ee, Falco'yu ararım. Ogi'yi şu seviyede. Şu seviyede. Hobbit'i ararım. Kadir'i şu seviyede ararım. K C P'yi K C P'yi de açmıyor ki amına kodum. Şurada arardım. Ama şu an şurada. Açmıyor. K F. K F yardımcı oluyor. K F de burada. K F arıyorum. Mami. Mami de burada. Mert. Mert de burada. Minik burada. Minik'le bayağı konuşurum. Ömer. Bir, bir sıkıntı oldu.
Beni beni geçen üç kere aradın.
Seni üç kere aradım. Bu, bu sıralar Ömer'le çok konuşuyoruz. Ömer'le iletişim halindeyiz. Ee, Ömer'le araşıyoruz. Ee,
Evet, konuş iletişimeyiz.
Ömer burada. Ömer'le konuşuyoruz. Order Order eskiden şuralardaydı. Şimdi şuralarda. Çok fazla denk geleme, gelemiyoruz yani. Bu sevgi belirtmiyor. Ramican, e, Ramican sorun çözemez diye düşünüyorum. O yüzden pek aramıyorum. Spike şurada. Spor konusunda yardım alıyorum. Volt da şurada. Böyle. Ee, sorunlarımı aradığım genel olarak bu. Böyle. Ya genelde sorunlar şurada çözüldüğü için hiç buraya inmedim. Yani buranın pek, aslında pek bir önemi yok. Yani genelde burada çözülüyor sorun. Ama buraya iniyor sıkıntı zaten büyük sıkıntı. Bunların bir tık üstü var mı? Nasıl yani? En sevdiğim yok. Ona göre yapmam. Şimdi düşünüyoruz. Başka ne olabilir? Ha şey yapayım. Bence onun en sevdiği arkadaşlarında mıyımdır? Anladın mı? Onun en sevdiği kaçıncı arkadaşlarıyımdır? Bak bir en sevdiği arkadaşımdır. İlk üçteyimdir. İlk beşteyimdir. Bir tane şeyi Şöyle. Öyle bir şey yapayım. Hayır, hayır be- onların beni ben e, onların gözünde neyim? Anladın mı? Ee, Adil Adil'e göre Adil beni ilk üçe koyar. Ahmet de beni ilk üçe koyar. Ali beni ilk üçe koyar. Usta beni ilk üçe koyar. Anıl beni ilk ilk ona koyar. Ananı. Apokalipsler de beni ilk ona koyar. Ayberk ilk beşe koyar. Eskiden ilk üçe koyardı. Gene ilk üçe koyar bu arada Ayberk ya. Baran de ilk üçe koyar. Barış ilk ona koyar. Bekir ilk üçe koyar. Niyazi ilk beşe koyar. Samet Samet de ilk ona koyar. Çağatay ilk ona koymayabilir. İlk ona koymayabilir. Dızcı da ilk ona koymayabilir. Ebo e, ilk beşe koyar. E, Eray orospu çocuğu umarım ilk üçe koyarsın. E, ananı. Falcon ilk ona koyar. Flamor ilk ona koyar. Hobbit ilk üçe koyar. Kadir ilk ona koyar. K C P. K C P eskiden ilk üçe koyardı. Şimdi ilk ona koyar. K F ilk ona koyabilir. Arkadaş koyabilir. Ama bu onuncu falan olurum, anladın mı? Mami ilk beşe koyar mı? Koyar. Mert ilk ona koymaz. Minik ilk üçe koyar mı? Koyar. Ömer sen koyar mısın?
İlk ikiye koyarım ben.
Ömer'i koyduk. Order beni ilk beşe koyar. Ramican beni ilk ona koyar. Spikes ilk üçe koyar. Bolt ilk üçe koyar. Ben de amına koyarım. Böyle. <clears throat> Liste bu. Liste böyle. Liste bu abi. Benim düşünceme göre beni ilk kaça koyarlar? Beni ilk ona koymazlar yani. Ondan sonra olurum diye düşünüyorum. İlk ona koyarlar. İlk beşe koyarlar. İlk üçe koyarlar. Bence. Benim düşüncem. En eski tanıdığım bu listede mi? En eski tanıdığım. En eski tanıdığım Adil. Kanka Adil'le on on bir yıl falan olacak sanırım. Ben on üç on dört yaşında falandım ya. on yıl falan olacak. iki bin on beş aynen on yıl falan olacak yani. Ben ortaokuldaydım çünkü.
Nasıl tanıştın? Kanka ta Zeon Discord'unda tanıştık. iki bin on beş on altı falan yani. Ee, bir daha atarsan sonra ban yiyeceğim. Yani <clears throat> en çok kazananlar yapsana. Onu bilemiyorum. En çok kazananları. Ya zaten tahmin edebilirsiniz abi en çok kazananları. İzlenme ortalamasına göre. En çok Eray kazanıyor. Sonra Kemo kazanıyor. Sonra ben varım. İşte Ahmet var. Ondan sonra şimdi bu amcık server'da ne kadar vurdu onu da bilemiyorum ki. Ebo var. Bu da burada amına koyayım. Asıl bu burada. Yiyor bütün parayı. Burada. Buranın tepesi yok. Böyle hepimiz eşit kazanıyoruz. Bütün paraları toplayıp beşe bölüyoruz. Hobbit kazanıyor. K F kazanıyor. Kangal müzikten kaynaklı. Sikiyor. Barış server'ın amına koydu. Server'dan Barış paranın amına koydu. Ali Mert var zaten. Holding sahibi. Böyle böyle durumlar var. Böyle bu- bunun olayı bu. Ali Mert. Adamın parası bitmiyor. Takılıyor. Geziyor. Bitmiyor ya. Bu asıl bu. Boy sıralaması yap. Boy sıralaması mı? Adil şimdi boy sıralamasını ne, nasıl boy sıralaması yap? O çok mantıksız. Oğlum biliyorsunuz zaten boyları. Oğlum ne kadar mantıksız o sıralama onları yaptırıyorsunuz. Yani ay ben ya en uzun tam şöyle layer ekleyeyim iki tane daha. Boylara göre sıralama yapayım. Adil şurada. Ali şurada. Alp şurada. Ahmet şurada. Anıl şurada. Apo şurada. Ayberk şurada. Baran şurada. Barış şurada. Bekir burada. Bone burada. Samet'i bilmiyorum. Samet kısa da olabilir. Yani Samet'in boyunu bilmiyorum. Çağatay burada. Samet'i bilmiyorum. Dızcı burada. Ebo burada.
Ee, Eray Eray burada. Falkü de burada. Boya göre sıralıyorum. Flomor da burada. Hobbit burada. Kadir Kadir burada. Kafe de burada. Kemal şurada. Mami de burada. Mert de burada. Sanırım. Mert'in boynu.
Mert'le ben aynıyız. bir yetmiş sekiz o da.
Tam bu burada işte. Minik de burada. O da burada. Order burada. Rami de burada. Rami uzun diye hatırlıyorum. Ee, Order bir doksan dört falan değil arkadaşlar. Bu adamlar çok uzun. Şu ikisi. İnsan dışı uzunlukta şu ikisi. Ben buradayım. Volt burada. Spikes burada. Spikes'ın boyu kaçtı lan? Mert bir doksan iki değil mi? Lan ne Mert'i bir doksan iki amına koyayım. Böyle. Ya bu arada benim kendi düşüncem Ebo, ee, Hobbit, Volt veya biraz kalp kırıklığı olmasın diye. Böyle aslında. <laughs> Ya böyle. Yani burası bir yetmiş ve altı. bir yetmiş ve bir altı. bir yetmiş bir yetmiş beş arası. Ee, bir seksen bir yetmiş beş arası. bir seksen bir doksan arası. bir doksan ve üstü. Yani burada da tabii order buraya yakın bu arada. Anıl keza. Kemal bir seksen üç. Baran bir seksen üç. Şöyle ya ananın. Böyle. Kavgada yanında olmasını istediğine göre. Gene böyle. Gene böyle ki. Ahmet falan alırım ama. Burada kavgada ekstra koyacağım. Ebo'yu alırım. Ahmet'i alırım ekstradan buradan. Kadir'de güç vardır. Apo'da güç vardır. Spikes'ta vardır. Spikes çekerim. Öyle yani. Böyle. Tipe göre. Tam son bir son bir şey tip yakışıklılığa göre yapıyorum. Tamam mı? Yakışıklılığa göre. Tipe göre. Hazır mısınız? Bak tipe göre. Tip. Okey mi? Tamam. Başlıyorum. Adil. Adil ee, çok kötü bakıyor kendine. Ee, ondan kaynaklı ben buraya koyuyorum. Burada. Ahmet.
Ya Ahmet de şu aralar kendine kötü bakıyor. Yani Ahmet şurada olabilir. Şu an şurada. Ali Mert. Apokalipser. Ben bunu yapmayacağım. <laughs> Beyine göre yapıyorum. Beyin. Beyine göre. Kafanın çalışma olasılığına ve zekaya göre. Zeka. Bunu alınmasınlar. Ee, başlıyorum. A- Alp. Alp burada. Anıl. Abi. Pratik zeka. Pratik zekaya göre yapıyorum ya. Pratik zeka. Yani bir, bir şeyi çabuk çözüm amına koyayım. Ee, sınırlı bir sürede neyi hızlı çözer? Hani birazcık pratik zekaya göre yapıyoruz, tamam mı? Aybo'nun pratik zekası şurada. Ali'nin pratik zekası iyi. Ee, Ali Ali iyi ya. Alp burada. Ahmet Ahmet'in de pratik zekası iyi. Ahmet burada. Anıl Anıl burada. Anıl'ın da pratik zeka yok. Ee, Adil yok. Apokalipsler'de pratik zeka şu taraflarda. Baran'da yok direkt. Barış'ta var şu seviyede. Bekir'de bizden kaynaklı çok yükseldi. Sebebi de şey, e, sponsorluklara sıçabilme ihtimalimize karşı onu da öngörmeye başladı. Bono yok kanka bu pratik zeka. Samet'i pratik zekasal olarak test edemedim hiç. Nötrüm şu an, en son geleceğim. Çağatay yok abi. Görmedim pratik zekasını. Dızcı. Berial'ın F P sekizinci ay. Gerçek hayatta bilmiyorum oğlum. Gerçek hayata göre yorumluyorum. Sizin yayında gördüğünüze göre değil. Gerçek hayata göre yapıyorum. Ee, Ebo'nun pratik zekası abi şurada falan. Eray'ın pratik <laughs> zekası da burada. Er- Eray da burada abi. Anlık. Şipşak yok. Düşünülmesi gerek. Dızcı, Dızcı'yı da çok bilemiyorum. Dızcı'yı bilemiyorum. Dızcı'yı da tutacağım. Düşünmem lazım. Falcon'un pratik zekası iyi bu arada. Anlık yapabiliyor. Falcon'u da şuraya koyuyorum. Flomor. Flomor'un bu arada pratik zekası var. Şaka yapmıyorum. Hani taşa geçiyoruz da Flomor'un kafası çalışıyor o yönden.
Flomor'un harbi kafası çalışıyor. Bu piramitten ne drama çıkar? Lan ne draması? Alın, kimse alınmaz oğlum. Benim yaptığım şey. Hobbit'in pratik zekası var. Kadir'in yaptığı işten ötürü pratik zekası olması lazım. Anlık karar verebilmesi lazım. Ee, Kadir'in de iyi. Burada. Kemal pratik zeka. Pratik komik. Doğaçlama komik derim yani. Pratik zeka yok. Düşünmüyor çünkü. Bir şey düşünmüyor genelde. Düşünmeden yapıyor. Daha mutlu oluyor öyle. K F'nin pratik zekası ya yerine göre değişiyor ya. Yerine göre kayırma değil oğlum. Gerçeğe göre yorumluyorum ya. Eray gerçekte e, bazen düşünmediğim şekilde şeyler yapabiliyor. Ananı sikeyim bu da var diyorum. Yani Kemal'in pratik zekası nasıl biliyor musunuz? Ee, istemiyor o şekilde takılmak. Çok zoraki o durumda kalması lazım onu kullanması için. O zaman yapıyor. Yani ben hiç görmedim. Bir kere falan gördüm. Onda da öyle. K F amına koyayım daha tuttum soru diyor. Max Hertz yok kankam. Mami'de yok. Mert. Mert'te var. Mert'in de pratik zekası yüksek. Minik. Minik'te de var bu arada. Pratik. Di- Türkçesi yetmiyor Minik'in. Dil yok. Hayır hayır. Dili yok. Düşünüyor ama dili yok. Anlatamıyor. Hani kafada bir şekilde bir şeyler yapıyor ama anlatamıyor. Var ama. Dili yok. Ömer sen Ömer sen kanka aşağıdasın ya. Ömer. Duyuyor musun beni? Ömer. Bak yok ki pratik cevap veremedi bir kere. Küsmedi oğlum, şu an cevap veremiyor. Düşünüyor. Şu an neye göre yaptım falan düşünüyor. Yok, pratiklik yok. Order. Order'da da yok. Rami'de hiç yok. Spikes'ta az bir şey var. Volt'ta bu arada var. Volt'un öyle salak salak takıldığına bakmayın. Volt çok çabuk çözüm bulabiliyor. Anında. Mesela bir soru, sıkıntı bir şey çıktığı zaman laks diye bir şey yapabiliyor. Yani bizim çevrede yaptığımız işte genelde. Genellikle o tür yerlerde pratikliğimizi konuşturmamız gerekiyor. Volt'um var o yüzden. Ee, şimdi Samet'e geliyorum. Samet şurada. Dızcı Dızcı burada. Böyle. Ben Ben bilemiyorum. beş mi? En alt.
Sen de o zaman, sen de piramitsin o zaman hadi.
En alttayım.
Sen sistemsin. Bu sistemi biz kurduk. Mama Şerif sistemi yok etsene. Silsene.
En alt. Eyvallah. Ben benim en altta olduğum bir piramit sistemi şeyi değildi ya bu. Başlığı değildi ya. Otistiklikte koyarım. Penis boyuna göre sırala. Ali gene en üstte. <laughs> Ali'nin dalga büyük oğlum.
Seco.
Ha. Yeter yeter.
Kaşa göre sıralasana.